Tarihin en etkileyici liderlerinden biri olan birinci Baybars, kölelikten sultanlığa uzanan olağanüstü hayat hikayesiyle dikkat çeker. Aslen Kıpçak Türk'ü olan Baybars, küçük yaşta köle olarak satılmış, Memlük ordusuna katılmış ve burada gösterdiği askeri dehası sayesinde zirveye ulaşmıştır. Baybars, aynı anda hem Haçlı seferlerine karşı koymuş, hem de o dönemin en büyük tehdidi olan Moğol İmparatorluğunu durdurmayı başarmıştır. bin iki yüz altmış yılında gerçekleşen Ayn Calut Savaşı'nda Moğolları ilk kez mağlup ederek tarihte bir dönüm noktası yaratmıştır. Bu zafer İslam dünyasında büyük bir moral kaynağı olmuş, Batı'da ise onun adını korkuyla anılır hale getirmiştir. Sadece savaş meydanında değil, istihbarat ve psikolojik savaş alanında da usta bir stratejisti. Düşmanlarına karşı ajanlar kullanır, bilgi toplar, ordusunu olduğundan kalabalık göstererek kaleleri savaşmadan teslim almayı başarırdı. Onun askeri zekası, düşmanlarının moralini çökerten sinsi planlara daima açıktı. Baybars, kendine Pars sembolünü seçerek gücünü ve kudretini simgelemiştir. Bu sembol, sikkelerden resmi belgeler üzerindeki mühürlere kadar birçok yerde karşımıza çıkar. Savaşçı kimliği kadar eğitime ve dine verdiği önemle de bilinir. Kahire'de medreseler, camiler ve kütüphaneler yaptırarak şehri bir ilim merkezine dönüştürmüştür. Bağdat'ın Moğollar tarafından yıkılmasının ardından Abbasi soyundan birini Kahire'ye getirerek yeni bir halifelik merkezi kurmuş, Cuma hutbelerinde onun adına dua okutmuştur. Böylece hem siyasi hem de dini gücün odak noktası haline gelmiş, İslam dünyasının liderliğini fiilen üstlenmiştir. Birinci Baybars, ordusunun başında bizzat savaşan, stratejik kararlarda öncülük eden ve aynı zamanda ilimle yoğrulmuş bir lider olarak tarihe geçmiştir. Onun yaşamı, kölelikten tahta uzanan bir kahramanlık destanıdır. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.